Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Muhterem kardeşlerim, bugünkü hadis sohbetimizin konusu et-tergib fil istiğfar, istiğfara teşvik hakkındadır. İstiğfar, Allah'tan mağfiret talep etmek. Yani bir cehalet edip yapmış olduğu kötülükler, günahlar, isyanlar, fıskı fücurların üstünün örtülüp bağışlanmasını, yevm-i kıyamette yüzüne vurulup rezil edilmemesini Allah'tan talep etmektir. İlk hadisi şerifimiz An Ebi Said el-Hudri radıyallahu anh rivayet ediyor. An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, sevgili Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular. Gale İblis, İblis şöyle dedi. Şeytanların babası Hazreti Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem'i yaratıp da meleklere selamlama ve tazim secdesine girin, gidin dediği zaman hepsi secde ettiler. İblis etmedi. Dikili kaldı. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Mescide girdiniz, İmam Efendi secdeye gidiyor. Hemen siz de gidin. O rekat gitti. Rükûdan sonra gitti. Ama öyle beklemeyi bazı alimler herkes secdeye giderken ayakta duran şeytana benzemek gibi görmüşler. Siz de gidin. Ne kadar nasibiniz varsa secde sevabını alırsınız. Hiçbir kaybınız olmaz. Herkes secdeye giderken o dikili kaldı orada. Ve dedi ki ve izzetike, senin izzetine yemin ederim ki, bak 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 bak, o izzeti biliyorsun da niye bana isyan ediyorsun? O benden daha aşağıda diyor, ehven diyor, ben ondan üstünüm, onu topraktan, çamurdan yarattım diyor. Ben ateşten. Ona bakacağına sana emri verene baksana. İzzetini bildiğin Allah Celle Celaluhu. Demek ki ne kadar da zeki olsa niyet kötü olunca akıl bulanıyor, ahmaklaşıyor. Ve izzetike, senin izzetine yemin ederim ki la abrahu ağvi ibadeke ma damet arvahuhum fi ecsadihim.
Ruhları cesetlerinde kaldıkları müddetçe onları saptırmak, azdırmak için elimden gelen hiçbir şeyi bırakmayacak, çabalayacağım dedi. Yemin etti. Fekale, Allah Celle Celaluhu da ona karşılık dedi ki ve izzeti ve celali, izzetime ve celalime yemin ederim ki. Celal sıfatı da Cenab-ı Allah'ın böyle korkulacak, kaçınılacak celal tarafı. Cemal güzelliklere ait olan sıfatları, celal biraz çekinilecek sıfatları. Onu da ortaya koyuyor Allah Celle Celaluhu. Yemin ederim ki bunlara. La azalu ağfiru lehum mestağfiruhum. İstağfere yestağfiru. İstağfere yestağfiru. İstağfiru. Bana istiğfar etmeye devam ettikleri sürece ben de onları mağfiret etmekten geri kalmayacağım buyuruyor. O ve la abrahu azdırmakta hiç durmayacağım diyor. Allahu Teala da la ezalu ağfiru lehum, onları mağfiret etmekten hiç geri kalmayacağım diyor. Vestağfiruni, bana istiğfar ettikleri sürece. Evet, Cenab-ı Allah'tan istiğfar talep etmek lazım. Şeytan bir de şöyle gelip aldatıyor. Bir günahı işlediği zaman insanın tevbeyi ertelememesi, geciktirmemesi lazım. Geciktirecek de tehlike. Çünkü insan her an ölebilir de. Geliyor sana diyor ki, hangi yüzünden istiğfar edeceksin Cenab-ı Allah'a? Ayıp değil mi şimdi? Günah işledim, bir de kalkın, battı balık yan gider. Seni istiğfardan alıkoymak istiyor. Sen de diyorsun ki haklı ya. Hangi yüzünden ben tövbe istiğfar edeceğim Cenab-ı Allah?
Rehavetle söylüyor.
Kafanı yere eğiyorsun böyle. Ne kadar saptırırsa o kadar seviniyor alçak. Şimdi dedim.
Rehavetle söylenen estağfurullah.
Bir faydası olur ama az olur. <laughs> Çünkü onu söyleyen adam istiğfara alışmıştır dilini.
Hı hı.
O çabasının da bir faydası var. Ama efendim bir iş var işte, öğretmen 5 verir, bir tanesine 8 verir, bir tanesine de peki 10 verir yani.
İkinci hadisimiz An Enes'in radıyallahu anh, Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş. Kale dedi ki, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle söylerken işittim. Ne buyurmuş Peygamberimiz? Kâlallahu, Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, hadis ne oldu şimdi? Hadisi kutsi oldu. Hadisi kutsiler fikir, mana Allah'tan ama lafzı, ifade tarzı Peygamberimizden olan hadisler. O yüzden Allah kelamıdır ama Kur'an değildir. İbadet olarak namazda okunmuyor. Fakat çok kıymetli hadislerdir. Bu hadisleri bir araya toplamışlar. Diyanet İşleri Başkanlığı Kutsi Hadisler diye böyle iki kitap yayınladı. Tavsiye olunur. Allah, Allah Celle Celaluhu buyurdu. Yebne Adem, ey Adem oğlu. İnneke ma da'avteni ve racavteni. Sen bana dua ettiğin süre ve benden umduğun süre, reca. Gafartu leke ala ma kâne minke. Senden ne olursa olsun affederim. Ne olursa olsun. Günah ne kadar büyük olursa olsun. Ve la ubali, aldırış etmem. La ubali, Türkçemizde de la ubali adam derlerdi. Eskiden kullanırlardı. Şimdi unuttuk. Umursamaz adam anlamında. Bana dua ettiğin sürece ve benden umduğun sürece seni mağfiret ederim. Ne olursa olsun. Neyin karşılığı olursa olsun. Yebne Adem, ey Adem oğlu. Lev belagat zunubuke anane sema. Senin zunubun, günahların, göklerin boşluğunu dolduracak kadar çok olsa, sümme estağferteni, sonra da sen bunun üstüne kalksan, benden pişmanım ya Rabbi, beni affet, bir daha yapmayacağım, tövbe desen, ben seni mağfiret ederim. Gafartu leke ve la ubali. Aldırmam günahının ne kadar çok olduğunu.
Yebne Adem, ey Ademoğlu, inneke, hiç şüphesiz ki sen, lev eteyteni bi gurabil ardı hataya, yeryüzünü dolduracak kadar hatalarla bana gelsen, sümme lekiteni la tüşriku bi şey'a, sonra da bana hiçbir şeyi ortak koşmadan mülaki olsan, yani kavuşsan, le eteytuke bi kurabiha mağfireten, ben de o yeryüzü dolusu sana mağfiretle gelirim. Ve la ubali kelimesi burada gelmemiş. Sahih-i Tirmizi'de 354. Yok bir de nokta varmış, görmemiş. O zaman 3530. Hadis-i şerif olarak rivayet edilmiş. 3530 değil 40 arkadaşlar. Müslümanın birisini hesaba çekmişler. Cehennemlik. Kendi de görüyor. Hiç kurtuluşu yok. Atın cehenneme denmiş. Zebaniler koluna girmiş götürürken hasretle şöyle geriye bakmış. Durun diyor Allah-u Teala. Duruyor melekler. Niye geriye baktın diyor Allah-u Teala. Ya Rabbi ben suçumu biliyorum. Bunları işledim. Ama sen beni affedersin diye ümit ediyorum. Rabbim beni bağışlar diye ümit ediyor. Bütün umutları kırılmış. Geriye böyle bir hasretle baktım diyor. Hadis-i şerifte vardır Allahu Teala ene inde zanne abdi bi. Ben kulumun bana olan zannı üzereyim. Ben nasıl zannederse öyle. O sözünü tekraren götürün cennete diyor. Allah'tan umut kesilmez. Kesmemek lazım. Hataların birkaç gün önceki dersimizde geçmişti. Bir günah işlediğimiz zaman hemen ne diyecektik? Estağfirullahal azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum. Hele iki rekatta abdest alıp namaz kılsa Allah o günahları döker.
Tövbe etmenin başka şartları da var. Belki tövbe bahsinde onları işleriz inşallah. Değerli kardeşlerim, bu istiğfarı yaparken de inanarak yapmak lazım. Allah'ım beni bağışlar. Efendim, o umutla. Çünkü biz Cenab-ı Allah'ı nasıl zannedersek öyle buluyoruz. O ümitle ve kuvvetli bir iman ile Rabbimize güvenerek. Şimdi kul böyle ciddi istiğfarlara devam edip Cenab-ı Allah'ın azametini görürse zaten günah işlemeye kalbi tahammül edemez, dayanamaz. Bırakır inşallah. Belli bir seviyede. O yüzden Cenab-ı Allah'ı biz görmüyoruz ama o bizi görüyor. Bunda hiç şüphe yok. Bizi işitiyor. Avucumuzun içinde gibi böyle bize bakıyor desek çok uzak bir mana olur. Kendisi bize şah damarından daha yakın diyor. Kalbinden, aklından daha yakınım diyor. وَعَلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Kişiyle kalbi arasını, kalbini akıl diye tefsir eden alimler de olmuş. Aklıyla kişinin arasına gider. Bakın bir anda derilip gidiyoruz değil mi? Canımız da çıkıp gidiyor. Allah bize böyle yakın. Bunu böyle bilir ve her oturduğumuz, kalktığımız yerde Estağfirullahal azimdir zikredersek, yani Cenab-ı Allah sanki bizim oturum arkadaşımız gibi davranırsak günah işlemek ağır gelir. Terk eder insan yavaş yavaş. Namaza da devam ediyorsa zaten inne salate tenha anil fahşai vel münker. Evet, çok istiğfar etmeliyiz. Hatta her an istiğfar etmeliyiz. Peygamberimiz ben bile günde 70 ya da 100 kere tövbe istiğfar ederim diyor. Biz de bu tövbe istiğfarı çok edelim inşallah. Rabbim günahlarımızı bağışlasın ve günahtan tiksinen, nefret eden, çirkin gören bir kalp, selim arıduru bir kalp ihsan eylesin hepimize. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.